Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz. Volkswagen Golf marka aracımıza partikül filtre temizliği yapıyoruz. Gördüğünüz üzere bilgisayarımızı bağladık. Würth katkımızı sıktık. Beyefendi aracında performans düşüklüğü, fazla yakıt tüketimi olduğunu belirtti. Bu yüzden partikül filtresinin temizlenmesini istedi. Biz de partikül filtresini temizliyoruz. İstasyonumuza ziyaret ederseniz çok cüzi miktarlara bu işlemi yapıyoruz. İstasyonumuz Yıldız Evler Tepe ışıklarında Galeri sitesi yolundayız. Eski çevre yolu üzeri Yıldız Evler'in tepe ışıklarındaki üst yoldayız. Aracınızda, sizin aracınızda performans kesikliği, fazla yakıt, yakıt tüketimi, aracın motorunda ısınmama, yani kışın da olsa yazın da olsa ısınmama problemleri varsa bu problem yakıt filtresinden, partikül filtresinden kaynaklı olur. Getirirseniz eğer aracınızı temizleriz. Sizin aracınızda da herhangi bir sorun olmaz. Gördüğünüz gibi hala temizliyor.